Ama YouTube algılamadığı için, yani uzun videoları bizde algılamadığı için şimdi burada göstereceğim. Dur bir saniye. Bunun içine göstermedik. Bunlar yırtıldığı için böyle yaptım. Özel kart videosu çekeceğiz bu arada. Ödevlerimi buraya yazıyorum. Buralara. Bir de pergelle çizdiklerim.
Varlak.
Hani az önceki videoda pergelle çizdiklerimi gösteremedim ya. Dur bir saniye ayarlayıp geliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz.
Sesin çıkmıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Heh, tamam.
Ben de bunu söyledim.
Pergelle çizdiklerim.
Al şimdi.
Bu arada ince, normal, kalın.
Ortasında merhaba demek. Ortasında merhaba. Ortasında merhaba demek. De.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Hı. Merhaba arkadaşlar.
Vi- Video bitişinde merhaba. Video sonunda da zaten biliyorsunuz.
Videosunda da biliyorsunuz.
Ha, dur, video sonunda merhaba. Video başlangıcında da görüşürüz. Yapacağız. Merhaba.
Merhaba.